Kazmayı kafana geçirebilirim.
Aa.
Gel buraya, gel. Gel buraya.
Aa!
Neyse beyler hadi odaklanalım şuna.
Tamam bir dakika, şu <laughs> arkadaşlar baksanıza burada da kafamız dönüyor ya.
<chuckles>
Beyler.
Vallahi herkes kendi eşyasını yapsın kardeşim, ben ilgilenmiyorum.
Ahmet kafasıyla odunu dövüyor baksana.
Bakayım.
Tabii.
Nerede lan?
<chuckles>
<laughs> Şu of helal be.
En iyisi oldu.
Ya helal be.
Tokmak kafa. Size artık tokmak kafa diyeceğim. Hatta ben de bir tokmak kafayım artık. Oh. <laughs>
<chuckles>
Beyler hadi gelin güzel bir mağara bulalım kendimize. Sonuçta uçabiliyoruz helikopter olduğumuz için.
Oha! Burada prizmanın yeri var.
Aa, lan.
Aa, orada vallahi burada şey bulduk arkadaşlar.
Gel gel kapıda.
Artık bunların adı neyse.
Hemen gidelim.
Beyler burada da uçabiliyorum. Oha bir dakika, hiçbir şey gözükmüyor. Şurada içeriye gireceğim arkadaşlar. Lan boğulacağım. Boğulacağım. Çık çık çık. Ah tamam.
Beyler neyse risk almayalım. Gidelim şu adalara.
Bence de gelin gelin gelin. Şuradan çıkalım. Ahmet nerede? Oha ne oluyor lan? Ya madenci yorgunluğu geldi. 5 dakikalık.
Oha.
Oha bana da geldi ya.
Bana gelmedi.
Bana bir süt lazım.
Gel.
İnek.
Ben bakıyorum inek var mı?
Aa kaplan var orada. Beyler bu kaplanı öldürürsek kesinlikle içinden kalp çıkar. Kaplancık ne yapıyor? Of nereden vuruyor? Beyler gelin gelin, o bana odaklandı.
Bak seni bak.
Vurun şuna. <laughs> Oho ho ho. Vuramaz ki, vuramaz ki. Şu tiplere baksanıza arkadaşlar. Bu nasıl bir şeydir ya? Oğlum baltayla vursanıza, alın şu baltayı, baltayla vurun.
Vur vur vur.
Vur.
Ya madenci
Bam bam.
İşte bu.
yorgunluğu var.
Oh vallahi kalp çıktı. Beyler 3 tane kalp var ama bunları harcamayalım şimdi. Bir dakika şuraya koyuyorum.
Aynen.
Tamam biz böyle bayağı iyiyiz arkadaşlar. Keyfimiz yerinde. Beyler bir kalbim var ama ya. Yesek mi?
Yok yok yok.
Bence yiyelim ya, bir şey olmaz.
Ama bak güzel güzel bir yer bulalım uçarak.
Gene de
Ondan sonra yiyelim.
bence hala dönmeye devam edebilir yedikten sonra.
Aynen.
Umarım umarım. Vallahi arkadaşlar bu dönme devam ederse çok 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 güzel olur.
İnşallah. Aa, bir düşünsenize kollarımız dönmeye başlıyor. Ya da bellerimiz.
Oo, o da değişik olabilir. Aa kartal. Hadi hadi kaçsanıza.
Tokat al tokat al
Kaçsanıza kartallar.
Gel lan.
tokat.
Kartallar bizden kaçamıyor artık arkadaşlar. Çünkü onları takip edebiliyoruz.
Aa kalp çıkabilir. Dur, öldürelim bunları, kalp çıkabilir.
O kadar da değil ya.
Kapçı kap.
Kap. Aa vuruyor.
Oha! Beyler savaş gemisi var şurada, gelsenize.
Bakayım nasıl?
Nerede?
Oha!
Bir dakika.
Uçak gemisi bu. Lan.
Helikopter.
<chuckles>
Ne?
O füze atıyor.
Helikopterden her türlü kalp
Oha! Lan.
Oha!
çıkar. Bir bakalım.
Bu ne?
Gel lan buraya.
Gel lan buraya helikopter. Baba baba oha ateş ediyor, füze füze.
Vurulmuyor.
Gel buraya.
Vurulmuyor beyler. İnin aşağı.
Al lan.
Taramalı tüfek.
Oh, oh, füze dibimizden geçti. Beyler içeriye sızabilir miyiz acaba?
Beyler içeri girdim ben. Sızdım içeriye.
İçeride askerler var Emirhan.
Sızdım ben. İçeriye sızdım. Burada bir şeyler var.
Öldüm lan. Lan aa, ne oluyor lan?
Hayır.
Çıkamıyoruz.
Bir dakika kafamız dönmüyor. Beyler ölünce uçma yeteneğimiz gitti sanırım. Bir dakika gelsenize. Şuradan girelim içeriye. Dur dur dur.
Komando var şurada.
Kırmam lazım arkadaşlar bunu.
Dikkat et.
Bir dakika benim kazmam var da. Hadi. Bir dakika beyler bir saniye. Şuradan arkadaşlar kendimize platform yapmamız lazım. Tamam. Tamam kırdım beyler gelin. Lan giremiyoruz. Dur bir tane daha kırmam lazım.
Komando var orada. Sıktı bana.
Ve tamam. Beyler gel gel gel.
Komando sıkıyor.
Aha içeriye sızdık, sandık var. Oo silah. Burada da bir tane. Oha burada da silah var. Beyler molotof silah var. Bunların işi bitti. Hadi buradan giriyoruz. Beyler dal dal dal.
Ve bende silah yok.
Ya Allah bismillah.
Aa!
A
Öldük. Lan aa, burada canlandım. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan tekrardan ilerlememiz lazım. Beyler dikkat edin, komando var orada.
Abi.
Lan Allah, sen ne yapıyorsun lan Adem'e? Tamam, biri gitti, çok iyi. Mermim bitti. Hayır hayır hayır.
O spawnerları var bunların beyler.
Al lan, al sana ateş. Beyler yaktım, yes öldü. Bir dakika. Spawnerları mı var?
Spawnerlar. Evet.
Allah, yan lan.
Sık sık.
Tamam, çok iyi beyler.
Ama şuradaki siyah şeyler spawner.
Aa öldüm, yine öldüm. Bir dakika arkadaşlar, buradayız. Ulan ulan 3 2 1 öl lan. Aa, tamam çok iyi. Beyler burada silahlar var. Alın şunun bir tanesini. Tamam çok iyi.
Tamam, bende var şu an.
Ya keşke uçabilsek ya.
Hadi aşağı inelim aşağı.
Harbiden şuradan bir aşağı inelim. Aa beyler zırhlar var burada.
Ne?
Oo tamam, çok şekil olduk arkadaşlar. Spawnerlar nerede lan bu hainlerinin? Oo beyler burada da var adamlar. Yanın lan, yanın, ölün. Aa öleceğim.
Orada yerde siyah bir şey var Emirhan.
Kalp var lan. <chuckles> Kalp var.
O spawnerları.
Beyler kalp var burada.
Benzin gibi dökülmüş böyle.
Al lan.
Kalp kalp kalp.
Aa şu mu? Öldüm. Durun geri geliyorum. Adem sen kalp mi var dedin?
Evet.
Nerede? Kalp. Aa burada da sandık var. Aa kalp çok iyi. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, burada birkaç tane silah var. Oo sniper.
Hadi yiyelim hadi.
Hayır hayır hayır. Ya da yesek mi? Beyler harbiden şu an tam vakti. Kapıları kapatalım, şu kalpleri yiyelim be. Ahmet şu senin, Adem şu da senin. Şu ikisi de bizim arkadaşlar.
Eyvallah.
Ye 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 ye. Hadi bakalım, umarım gayet güçlü bir şey dönüşürüz. Oha arkadaşlar, tavanı kırmışız. Bu ne?
Zombi geldi.
Ne?
Öldür.
Oğlum bir dakika, bu zombiler ne de? Şu büyülerimize bakın. Ulan işte şimdi bizden korkun lan. Al lan şunu.
Oha. Ölüyorum. Kırın kırın.
Al al al.
Biraz şeyleri kırın.
Bir dakika, kır kır kır. Lan kırılmıyor. Aa, aa lan öl lan.
Ya.
Ne vuruyor size bir tane ya.
Beyler kaçalım şuradan.
Bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır. Kaçmayacağız oğlum. Burayı yağmalamaya devam edeceğiz. Hadi kırıl.
Burası bizim olacak.
Nasılım beyler?
Lan bu niye kırılmıyor ya? Beyler vallahi kaçıyoruz. Hadi gelin.
Hadi koş koş koş.
Allah!
Hop Cerenimo. Baksanıza arkadaşlar, balina kadar bir şey oldu. Lan balina yürü git lan. <laughs> Baba şu tiplere bakın ya.
Yapabileceğiniz an.
Aa zürafa var orada. Bakın arkadaşlar şuradalar.
Tekneye binsek nasıl gözükürüz?
Tekne mi? Bir dakika bir dakika yapacağım.
Yap yap yap.
Şu anda arkadaşlar bayağı güçlüyüz de. Oha!
Oo.
<laughs> Teknemiz de kocaman.
<chuckles> Binilmiyor.
Bir dakika.
Binilmiyor.
Ya binilmiyor ya, of ya.
Fatih Balina'ya tek at ya.
Senin yüzünden hep.
Oha oğlum, çok fena vuruyorsunuz siz bana.
Beyler.
Beyler bizim yemeğe ihtiyacımız var da. Neyse gelin bakalım. Kalp arayışına devam edelim de şu kalplerimize bakın arkadaşlar. Ne kadar çok kalbimiz olmuş. Ulan ulan Ahmet. Ulan Ahmet gel lan buraya.
Ne?
Gel lan buraya.
Ya git.
Öldüreceğim seni. Aa baba baba. Al lan.
Öldüm öldüm öldüm, yapma yapma.
Aa sniper.
Kimsin lan sen? Ahmet'e vuruyor.
Aa baba baba.
Ah ah.
Oha.
1,5 kalp kaldı beyler, ölmek üzereyim, o yüzden yapmayın.
Üstüne atlarım.
Bak hop şöyle keskin nişancı.
Hadi beyler hadi.
Lan vuramıyorum.
Oyunu bitirelim mi artık yani?
Aa öldüm ya. Ormanın yeni kralı biziz ulan.
Ya dikkat et, önümüze bal porsuğu çıkmasın.
He? Bal porsuğu da kimmiş ya?
Al portu ne alaka oğlum?
Ulan Kong gelsin, Kong'u bile yeneriz. Şu tipe baksanız arkadaşlar.
Ah hadi.
Oo maden.
Kas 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 kas.
Ne oluyor lan?
<unintelligible>
Oh kömür. Kömür. Oh, oh, oh.
Bu ne? Bu ne?
Oha. Aa, ne vuruyorsun? Oha, yaratıklar var burada. Gelin lan yaratıklar.
Ya bir şey olmaz.
Yaratıklar bize koyar mı?
Gelin gelin oğlum.
Oğlum biz kendimiz yaratık gibiyiz be.
Dur nedir portalı yapar.
Aa, oha bu ne beyler? Şunun göze bakın. Al lan.
Ya sen kimsin ya?
<laughs> Beyler durun, ben buradaki obsidyenleri kıracağım.
Kır kır.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle şu bloklarla buradaki suyu kapatmamız lazım.
Kalp bloğu, kalp bloğu, kalp bloğu, kalp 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 kalp.
Nerede?
Burada burada.
Burada zıpla gel.
Dur geliyorum. Bir dakika. Şöyle ha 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 geldim.
Burada bak.
Oh kalp kalp kalp.
Büyükten sonra yiyelim. Daha sonra.
Oh lan kalp çıkmadı.
Lan.
Allah Allah, neyse gelin beyler, gel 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 gel.
Aa!
Oha creeper. Beyler şu obsidyenleri bizim kırmamız lazım, hadi kırın.
Elmas elmas kazma.
Ha demirle de kırarız ya. Kır kır kır. Hadi hadi, demirle de gelir diye düşünüyorum. Gelmedi.
Manyak ya.
Evet beyler hadi bakalım, elmas arayacağız şimdi. Hu hu. Dur. <laughs> Ahmet Ahmet ölme.
Ölmem oğlum ya sen canavarları alı Ahmet bilmez.
Bir dakika, şuradan da şuraya. Canavarların kralı. Vay güzel isim.
Elmas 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 elmas.
Ah. Allah'ın belası asker. Elmas mı?
Elmas gel gel.
Nerede?
Elmas. Burada burada burada.
Ah, ah. Öleceğim.
Bak burada.
Uçki asker canı neler ister.
Neredesiniz? Oh.
Burada.
Burada.
Kaç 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 kaç.
Oğlum can çekiştim. Oho elmas. Abi çekil lan şuradan.
Hadi hızlı hızlı.
Arkadaşlar çok büyüyüz. Hayvan gibiyiz. Aha.
Ya sıkıştım çık.
Arkadaşlar.
Kırdım. Oğlum öleceğim. Bir dakika dur dur dur. Yemek yemem lazım.
Al yemek.
Şunu da şuraya koyalım. He tamam.
Blok ya.
Bir dakika, bunlar niye gitmiyor? Heh gitti arkadaşlar sular. Şimdi hemen şöyle bir elmas kazma yapıyoruz. Nether maceramız başlıyor. Aha elmas kazmamız hazır beyler. Ne oluyor lan? Hadi bakalım kır kır kır.
Oha, uranyum bloğu var lan.
Tamamdır arkadaşlar, 33 tane obsidyen topladım. Bence bu bizim boyutumuza göre yeterli.
Hadi yap.
Beyler portalı nereye açabiliriz?
Şuradan gidelim. Aha,
Aha.
Tamam buraya.
tamam buraya güzel. Buraya.
Tamam şimdi burayı açalım da şurası işimizi görür arkadaşlar.
Ne vuruyor oğlum?
Şöyle bir dakika, şuraya bir girmek istiyorum. Tamam şimdi buralarda falan kıracağız bu şekilde. Ve şöyle.
Oh ölüyorum ama bir kalbim var. Bir kalbim var. Bir kalbim var.
Vururum bak.
Allah sıkıştım.
Ay, beyler bir kalbim var. Yemeğiniz var mı?
Var al lan. Lan ben de olmasam var ya.
Onu bana.
Beyler hadi ateşleyin. Tamam hadi gidiyoruz. Ve arkadaşlar Nether maceramız başlıyor. Lan gidemedim.
Ben gel.
Yes gittim.
Evet biz de gittik. Aa, ölüyorum.
Lan, lan gel.
Aa sıkışıyorum. Durun beyler kıracağım. Kıracağım portalı.
Kırma kırma kırma, geri dönemeyiz.
Hayır kırma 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 kırma.
Kırıyorum, bir şey olmaz ya, biz çıkarız. Oh kurtulduk.
Tamam tamam çakmak.
Gelin buraya doğru gelin.
Geri ateşleriz oğlum.
Aa portal.
Buradan nasıl? Ne oluyor lan? Oha abi şansın da böylesi.
Bak.
Aynısını diyecektim.
<laughs>
Lafı ağzımdan çaldı.
Çaldım mı? Yo yürü git lan.
O ne yap?
Adem'e vuruyor.
Oha oha ne vuruyor?
Ne?
Oha.
Ne oluyor lan?
<chuckles> Oha.
Ne? Bunlar kim?
İçimden geçti.
Bu ne böyle?
<chuckles>
Biz buraya nasıl çıkacağız? Bir dakika bir dakika, şöyle kıra kıra çıkabilir miyiz? Abi çok büyüğüz. Ne oluyor lan? <laughs> Bu nasıl fortress?
Emirhan gel gel Emirhan. Gel gel burada bir tane bir şey görüyorum gel.
Aa Blaze mi var yoksa?
Galiba.
Sen nasıl oraya çıktın bu arada?
Bak.
Ha.
Oğlum geldi zar zor.
Bir dakika. Şöyle sığamıyoruz.
Ah, Adem.
Kırın beyler.
Oğlum ne oldu?
Ne oluyor? Yıkın arkadaşlar.
Yık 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 yık.
Yak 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 yak. Aa oyun nasıl?
Oh!
Oh, oh, oh.
Oh oh oh.
Lav lav lav.
Öleceğiz.
Hayır hayır hayır, ölmeyeceğiz. Hasar almıyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir şey böyle?
Harbiden.
Kapa lavı, kapa lavı lavı lavı.
Kapadık kapadık.
Devam. Oğlum bir çekilin lan. <laughs> Vallahi gidilmiyor.
Bilmiyor.
Ben nereye takılıyorum arkadaşlar? Baksanıza kocaman bir şey.
Tamam beyler gelin burada var.
Kafamız takılıyor da. Şurada şurada. Ya kafamız takılıyor.
Ah. Ah spawner. Hadi. Hadi.
Hadi sağ sağ. Yes. Kırmayın sakın, kırmayın yanlışlıkla. Kır kır kır.
Tamam hadi. Ölün lan. Öl.
Siz hayırdır?
Aa bana vurdu.
Bir dakika beyler, bir çekil. Ahmet bir çekil. Bir dakika beyler, ben buraya bir açış yapıyorum. Bir genişletme operasyonu. Ha.
A a a a a.
Ahmet, Adem çekilsene. Tamam.
Hadi.
Yaşasın.
Tamam beyler, tamam iyiyiz.
Delirttin lan beni.
Ne oluyor lan, sen yine mi delirdin, duymadım. <laughs> Bak silah kafana vururum ha. Yürü git lan.
Bak.
Oğlum yere git lan, yere git lan.
Çatışma çıktı.
Oh oh Blaze ölün lan.
Ah.
Ne oluyor? Ne oluyor Ahmet?
Ah.
<laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs>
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 Beyler iki tane blaze çubuğum oldu. Hadi bakalım, burada bayağı bir kasılacağız. Ah be, şu manzaraya bakın arkadaşlar. Lav göleti, cehennem manzaralı müstakil evimiz. Ara sıra yabaniler canlanıyor. Mis. Evet arkadaşlar, 14 tane blaze çubuğumuz var. Yeter de artar bile. Ah baba, Ahmet'le Adem de orada. Beyler gelsenize buraya.
Neredesin?
Yok oyun oynuyoruz.
Neredesin?
Baba buradayım. Aa, 15 tane obsidiyenimiz var. Umarım beyler bu yeterli olur. Şöyle hadi bakalım, deniyorum.
Yeter yeter. Kenarlarını koyma, kenarlarını koyma. Dur.
Tamam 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 tamam, dur bir saniye. Şuraya sığar mıyız acaba?
Kır şunu, kır şunu. İki bloktan sığıyoruz. Ben denemiştim.
Ne ara denedin lan?
Lan beyler
Hızlıyız.
Ne oldu?
gelsenize bir. Lan burada elmas var.
Elmas?
Bakayım. Oh my god, bu ne?
Bir dakika, bu nasıl elmas? Bir dakika kırayım. Oh oh.
Bu harbi harbi elma.
Elmas var.
Oh! Vallahi elmas.
<chuckles>
Oha, neyse gelin gelin gelin.
Her yerde var bir de.
Portala devam. Aa, yanıyorum.
Hadi koy, kenarı kırsana hemen.
Bunu da mı kırayım? İyi hadi kırayım bakayım.
Evet.
Nasıl sığıyoruz ya, Allah Allah. Tamam.
Sığıyoruz kardeşim.
Şimdi bir dakika. Bir çekil be, çekilin be.
Şimdi buraya yok.
Şimdi başta ben gideceğim. Ya ne yapıyorsun?
Ahmet.
Sen var dur dur.
Gel oğlum buraya.
Oğlum madem sende obsidyen var niye söylemiyorsun? Koy koy bol bol.
Bir dakika ya.
Ha? Tamam hadi ateşleyin. Aa dur, bir molotof silahıyla ateşleyeceğim. Vallahi ateşledim. Hadi bakalım gidiyoruz o zaman arkadaşlar.
<chuckles>
Ve gittik. Bakalım neredeyiz? Aa sıkışıyorum.
Neredeyiz?
Nerede? Ne oluyor? Aa geldim. <laughs> Baksanıza arkadaşlar şunların tiplere ya. Çıkın yıkın arkadaşlar. Heh.
Arkadaşlar çıkın.
Çıkın arkadaşlar yıkın.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, Ender Pearl toplayacağız ve portalı bulup geliyoruz.
Giremiyor.
Aha da portala geldik arkadaşlar. Bayağı bir heyecanlanmaya başlıyorum. Acaba Ender ejderhasını öldürünce ne kadar büyüyeceğiz ve nasıl bir güçlerimiz olacak? Nasıl bir şeklimiz olacak? Şöyle bir gidelim bakalım.
Girilmiyor.
Da takalım.
Beyler hadi bakalım tamamlayalım şu gözleri. Bir dakika şöyle hemen burayı da bir genişletelim arkadaşlar.
Al Emirhan.
Sığamıyoruz çünkü hiçbir yerden.
Emirhan sen ender gözü attın.
Bakayım. Ha tamam, şöyle arkadaşlar şuraya da çevirdik Ender gözüne. Şimdi şöyle şuraya geçiyoruz arkadaşlar ve tak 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 tak. Oo, koymuyorum lan bunu.
Koy.
Neyse Ahmet sen de gel.
Niye ver?
Ahmet gel gel gel. Ve havuzumuza girdik arkadaşlar. Çekil lan. Tak. Ve gidiyoruz.
O ne oluyor?
Hadi bakalım.
Ne oluyor?
Aha beyler dikkat dikkat. Aman aman dikkat.
Hiçbir şey olmaz. Gel lan buraya.
Ahmet nerede? Ahmet?
Geldi.
Ahmet bende görünmezsin. Shift'e bas.
Geldim ben geldim. Dur dur geliyorum.
Heh tamam gel bakalım.
Geldim. Heh.
Ahmet senin boyun küçülmüş lan.
Allah Allah Allah. <chuckles>
Nasıl?
Boyutlar arası geçiş yapınca herhalde yamukluk geldi ya.
Ben başladım beyler kırmaya.
<laughs> Bir dakika, ben de şöyle silahla arkadaşlar vallahi vurdum. Hadi şunu.
İzle beni, izle izle izle. Bak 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 Emre.
Ya beyler benim niye boyum küçük kaldı ya?
Oha, Adem'e bakın arkadaşlar.
Bekle şimdi, izle beni.
İzliyoruz seni. Hür dikkat. Ne yaptın lan? Bir dakika, ben de şöyle arkadaşlar silahla vallahi patlattım. Şimdi sıra şurada. Şu da gitti.
Çok hızlıyız be. Gel lan bu.
Ulan ejderha al lan şunu. Lan mermim bitti. Beyler ejderhayı yakacağım molotof silahıyla. <laughs>
Aa.
Tamamdır beyler, son bir iki tane kaldı.
Ejderha gel buraya.
Ejder yani.
Bir dakika, sonuncusu şurası mı?
Bir tane burada var. Patlattım.
Hadi.
Allah.
Oha oha. <laughs> Hadi patlat bakalım.
Bekle.
Oh lan.
Ah, ejderha geldi. Dur yakacağım.
Geliyorum. Gel lan
Yan yan.
Ya
buraya.
Öl.
yan yan öldür beyler.
Ölmüyor.
Öl gel buraya.
Ya ah be.
Beyler kulelerin tepesine çıkın, tepeden vuralım ona. Bir dakika arkadaşlar, başka silahımız var mı?
Evet.
Şu var ama mermisi çok az. Şöyle bir vuralım. Yok vuramıyorum. Ya buraya. Oha! Oha vurdum.
Oha.
<laughs> Vurdum vallahi vurdum.
Gel gel gel. İn aşağı, in in in. İnemiyorsun değil mi? Korkak.
Korkak ejderha ya.
Sarı kak.
Bir dakika şuradan arkada. Aa geliyor geliyor.
Ay indi. Kamikaze yaptı.
Vur vur ve ölecek.
Ölüyor vallahi ölüyor. Hayır.
Aa,
Ölecek. Hayır ya buraya.
Az kaldı, az kaldı. Dur dur.
gel.
Gel lan buraya. <laughs> Arkadaşlar ejderhayı kovalıyoruz ya. Oha! Aha geliyor ve beyler lan
Oh geldi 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 geldi.
Hadi ya.
geri gitti, fake attı.
Ben ona bir tane vurdum galiba ondan gitti.
Al lan.
Gel gel oğlum gel gel.
Aha ölecek.
Hadi
Ölecek ölecek ölecek. Vallahi ölecek.
Kafama attı bak.
Kafamıza nefesini atıyor.
Top atıyor.
Al lan. Aa yetişemiyoruz. Aha gel bakalım. Adrese teslimat ve yes arkadaşlar.
<chuckles> Kolay.
evet.
Ejderhayı öldürdük. Bakalım nasıl kalpler çıkacak, ne kadar kalbimiz olacak ve nasıl bir şeye dönüşeceğiz. Çok merak ediyorum, hadi. Oha ne oluyor lan? Oha arkadaşlar yine bayağı bir kalp gelmiş.
Beyler.
Topla topla topla. <laughs>
Biraz yam yam oldu sen de iyice.
<chuckles>
Bir dakika, şu kalplerin hepsini bir yiyelim.
Harbi ya.
Bakalım nasıl bir şeklimiz olacak. İnanılmaz merak ediyorum. Hadi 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 hadi. Afiyet bal şeker olsun. Kendi kalbinizmiş gibi yiyin beyler.
Benim kalbim zaten.
Kendi kalbimiz zaten.
İşte <laughs> şaka. <laughs>
Komik bir şaka.
<chuckles> Komik bir
Oha arkadaşlar şu halimize bakın. Devasa olduk ya valla, neredeyse kule kadar bir şey olduk. Baksanıza.
Direkt kule kadarız, şuna bak.
Vallahi bakın hızımıza falan bakın arkadaşlar, zıplamamıza falan. Beyler hadi geçelim şu portaldan.
Nasıl geçeceğiz?
Lan.
Nasıl geç?
Ya tıkılı kaldık burada.
Hayır.
Hayır.
<laughs> Ya bir sus ya. Yeter ya. Neyse arkadaşlar, o zaman sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın.
Oh.
O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Bye bye.
Cerenimo.